Yeni bir futbol aklı, yeni bir futbol yaklaşımı sergilememizin zamanı çoktan geldi de geçti. Bunun dışında daha fazla detaya girmek istemiyorum. Üç sene evvel burada yaptığım konuşmada federasyonumuz Türk futbolu için gereken zemini, adil rekabet ortamını vesaire vesaire saydım. Yapmak için biz sizin emrinizdeyiz dedim. Aradan üç sene geçti. Tekrar Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Türk futbolunun kalkınması için bize ne düşüyorsa yapmaya hazırız ama bunun için sağlıklı diyaloglar olması gerekir. Mesela iki hafta evvel yaptığımız açıklama, orada bulunan on dokuz kulübün imzaladığı açıklama çok yazıktır ki şahsıma mal edildi. Ve çok yazıktır ki Sayın Başkan, sizin yönetiminizde olan bazı arkadaşlar, ve ne olur bana isim vermek zorunda bırakmayın, ne kulüp ismi ne de arayanların ismini, bence son derece ahlaksızca bazı kulüpleri arayıp Ali Koç'un kuyruğuna takılmayın, onun dümen suyuna girmeyin. Sanki o açıklamayı ben yazdım, ben zorla on dokuz kulübe imzalattım. Hatta buna benzer yazılar da devlete baş kaldırma şeklinde gazetelerde kurgulandı. Siz yaptınız bunu demek istemiyorum. İşi o noktaya getirmek istemiyorum. Ama sizin yönetiminizde bir veya birden çok kişi pek çok kulübü arayarak on dokuz kulübün imzaladığı açıklamayı sanki ben tek başıma kurgulamışım, keşke öyle bir gücüm olsa, tek başıma kurgulamışım gibi Ali Koç'un dümen suyuna, Fenerbahçe bile değil, Ali Koç, Ali Koç'un dümen suyuna girmeyin tarzında, mealinde konuşmalar yapması aslında bu acizliğin çok önemli bir göstergesi olduğunu da düşünüyorum.
Bugün biz Türkiye Futbol Federasyonu'nun idare etmesini değil, Türk futbolunu yönetmesini istiyoruz ve bizler adına yönetmesini istiyoruz. Dolayısıyla birçok bakanlıkta problemlerimiz var. Bunları zaten biliyorlar. Problemler konusunda ayrışmıyoruz. Çözümler konusunda da ayrışmamamız lazım. Sıkı bir diyalogla hızlı çalışarak bu problemleri acil çözmemiz lazım. Bizler çözüm odaklı her şeye kişisel ilişkileri kenara koyarak sonuna kadar destek vermeye hazırız. Eğer yayıncı kuruluşta bir problem varsa, federasyonumuz bu konuyu halledemiyorsa, sebepleri varsa bizle açık paylaşırlarsa biz de kulüpler olarak onlara yardımcı oluruz. Ayrıca da tüm kulüplerimizin haklarını Sezon başlamadan bunu özellikle söylüyorum. Çünkü maalesef bir takım şeyler yetişmediği için, yani bugün sizin oylayacağınız bu e, çok önemli değişiklik, e, hukuk kurullarındaki değişiklik de maalesef bu sene yetişmeyecek. Biz tüm kulüplerimizin hakkını kendi hakkımız olarak görüyoruz. Dolayısıyla tüm kulüplerimizin de bu anlayışla hareket etmesini rica ediyoruz. Zaten gergin olan, pandemiden çıkmış bir Türkiye'yi de bizlerin futbol kulüpleri olarak daha çok germemize, germeye hakkımız yok. Oyunu güzelleştirme görevimiz var. Burada da federasyonumuzun oradaki görevini doğru şekilde oynayarak e, bu, bunu organize etmesi ve bunu doğru şekilde yapmasını arzu ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu genel kurulda ibra konusunda çekimser davranacağımızı da herkesin önünde açık ve net bir şekilde belirtmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm başkanlarımıza, tüm kulüplere, tüm liglere adil bir sezon yaşamamızı, başta virüs olmak üzere her sağlık sorunundan uzak, adil, kazananın hak ettiği, şampiyonluğu hak ettiği bir sezon olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.